Kusura bakma Erdoğan, atı alan Üsküdar'ı geçti geçti. Geçti. Senin dönemin bitti. Öyle de bitti, böyle de bitti senin dönemin. Mertsen, yiğitsen, ufacık da olsa vicdan kırıntın varsa bu meydan okumama yanıt verirsin. Neymiş ahmak davası? Millet gülüyor, gülüyor. Bunu İngilizceye çevirip dış dünyaya anlatamıyoruz bile. Başka diller yetmiyor buna. Savcıya tehdit davası, bilirkişi davası, bir de üstüne kendinde olmayan diploma davası. otuz beş yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışan bu kişi yarın sizin kırk yıllık, elli yıllık tapularınıza, arabalarınıza, bankadaki paralarınıza diplomam gibi çöker. Bak buradan söylüyorum. Bugün bana, yarın hepimize iyi görün, iyi anlayın diye anlatıyorum milletimize. Bir de şu kravatı çıkarayım. Hep birlikte kolları sıvayacağız. Hep birlikte. Hep birlikte ceketimizi çıkaracağız. Milletin hakkını millete vereceğiz. Milletimiz bu ülkenin ve devletin tek sahibi olduğunu güçlü bir şekilde hissedecek, yaşayacak. Bu ülke bizim, bizim. Bu memleketin her nimeti bizim. seksen altı milyon insanın, bir kişinin değil. Millet herkesten büyük. O günden itibaren devletin bütün yöneticileri, her birimiz vatandaş karşısında haddini, hududunu bilecek. O günden sonra şu ya da partinin, bu partinin evlatları değil, milletin evlatları bu ülkeyi yönetecek. Eş dost akraba değil. Eş dost akraba değil. O günden sonra şu ya da bu şahsın, şu ya da bu partinin eşi dostu değil. Milletin evlatları, milletin ortak çıkarlarına uygun olarak yolunu belirleyecek. Partizanlığı söküp atmaya hazır mıyız? Bu partizanlık belasından kurtulmaya hazır mıyız? Kumpaslarla, kirli tezgahlarla, entrikalarla, fitneyle, fesatla kurdukları oyunu sizlere söz veriyorum. Başlarına yıkacağız, başlarına. Başlarına yıkacağız. Sanıyorlar ki Malına, mülküne, parasına çökerlerse korkarız, kaçarız. Sanıyorlar ki onların zulmünden yılarız. Milletimizi yarı yolda bırakırız. Sanıyorlar ki ben yalnız kalacağım. Yahu, yahu siz on on beş kişinin malına mülküne el koyarak beni yalnız bırakacağınızı mı düşünüyorsunuz? Millet benimle, millet. Millet benimle. Bunlar körleşmiş. Bunlar körleşmiş. Varsa yoksa varsa yoksa koltuk. O koltuk senin mi? O koltuk milletin. O koltuk Türkiye Cumhuriyeti'nin. O koltuk bir saltanatın değil ha. O koltuk, o koltuk bir ailenin değil, milletin evlatlarının, sizin, sizin. Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizin. Ey ilgili şahıs, o biliyor kendini. Seni gidi seni. Kafanı kuma, kafanı kuma gömerek gerçeklerden kaçamazsın. Gerçekler seni kovalıyor. Gerçekler senin peşinde. Bir yere kadar kaçabilirsin ama kurtulamazsın. Sanıyor ki ben sineceğim. Sanıyor ki ben korkup kaçacağım. Bakın bu mübarek Ramazan gününde söylüyorum. Ey ilgili şahıs, sana kötü bir haberim var. Vallahi de billahi de tallahi de rüyalarından çıkmayacağım. Korkmayacağım, silmeyeceğim. Sen beni bir köşeye çekilip susacağımı zannediyorsun. Bakın ben birilerinin yaptığı gibi şantaj, montaj demiyorum ha. Birilerinin yaptığı gibi sevgili dostlarım, dış güçler, örgütler, şebekeler, dış sermaye bilmem ne falan demiyorum. Daha net bir şey söylüyorum. Eğer benim arkadaşlarım en ufak bir haksızlığa veya hukuksuzluğa karışmışsa gelin bütün dosyaları açın, bütün belgeleri paylaşın, açıkça kamuoyunun önüne koyun. Buradan sesleniyorum. Sana hodri meydan. Hodri meydan. Meydan okuyorum.
Elinizde ne varsa dökün ortaya. Ama öyle, ama öyle uydurma belgelerle, gizli tanık beyanlarıyla belediye başkanlarını, yol arkadaşlarımı, dostumu, arkadaşımı o şekilde değil. Mertçe, mertçe. Mert, mert ol, mert. Hakka ve hukuka uygun olarak dökün. Dökün ortaya. Millet de görsün. Hatta gelin hepimizin vergileriyle ayakta duran, benim de hakkımın olduğu T R T canlı yayın yapsın. Senin savcıların sorsun, benim arkadaşlarım yanıtlasın. seksen altı milyon duysun, görsün, karar versin. Kim ahlaklı? Hangi dönem kamu ve millet korunmuş? Hangi dönem milletin kaynakları peşkeş çekilmiş? Canlı yayında bu memleket izlesin. Buradan İzmir'den, yürekli İzmirlilerin tam göbeğinden soruyorum. Var mı yüreğin? Var mı cesaretin? Haydi bakalım. Ben meydan okumama verecek yanıtım varsa bekliyorum. Yoksa yine sarayın odalarına saklanarak mı konuşacaksın? Uydurma gizli tanık seversin. O yalanları boy boy medyanda yayınlayarak bu milleti kandıracağını sanarsın. Sana kimse inanmıyor. Senin medyana zaten inanmıyor. Kusura bakma Erdoğan. Atı alan Üsküdar'ı geçti geçti. Geçti. Senin dönemin bitti. Öyle de bitti, böyle de bitti senin dönemin. Mertsen, yiğitsen, ufacık da olsa vicdan kırıntın varsa bu meydan okumama yanıt verirsin. Savcıların sorsun, benim arkadaşlarım yanıtlasın. Millet seksen altı milyon canlı yayında izlesin. Kararı milletin vicdanı versin. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan. Millet senin Ali Cengiz oyunlarından bıktı. Ta Ocak ayında ne söyledim hatırlayın. Bir derdiniz varsa ben buradayım. Bana gel, bana. Ben buradayım. Başkasına yürüme. Abdestinden, Sevgili dostlarım, abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olur mu? Buradan sesleniyorum. Ben buradayım burada. Bekliyorum, buradayım. Millet de burada, sandık da orada, millet sandığı bekliyor. Milletimle beraber tam karşındayım. Bırak yan yollara sapmayı. Bırakın milletin banka hesaplarını bloke edip mağdur etmeyi, tezgahlarını kapatmayı. Gel millete gidelim. Ne istiyorsun? Millete gidelim. Ne istiyorsun belediyelerimizden? Belediyelerimizin şirketlerinden, yakınlarımızdan ne istiyorsun? Neymiş ahmak davası? Millet gülüyor, gülüyor. Bunu İngilizceye çevirip dış dünyaya anlatamıyoruz bile. Başka diller yetmiyor buna. Savcıya tehdit davası, bilirkişi davası, bir de üstüne kendinde olmayan diploma davası. Yahu ben milletime sesleniyorum. otuz beş yıl sonra, otuz beş yıl sonra dedim ki, ya ben dedim on dokuz yaşında yatay geçiş yaptırdım. Eğer on yedi yaşında olsaydım, yani evrakta sahtecilikten beni çağırdınız dedim. Reşit olmamış olmuş halimle o zaman dedim annemi babamı mı çağıracaktınız dedim. Evet dedi. Allah bunlara akıl versin ya. Bakın gülüyoruz ama mesele ciddi. otuz beş yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışan bu kişi yarın sizin kırk yıllık elli yıllık tapularınıza, arabalarınıza, bankadaki paralarınıza diplomam gibi çöker. Bak buradan söylüyorum. Bugün bana, yarın hepimize iyi görün, iyi anlayın diye anlatıyorum milletimize. Açıkça, mertçe söyleyin ya, ne istiyorsunuz? Ben de biliyorum, millet de biliyor ne istediğinizi. İstanbul'a, Türkiye'ye hizmet etmeyelim istiyorsunuz. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime girmek istiyorsunuz. Öyle değil mi? Korkuyorsun, öyle değil mi? Korkuyor, korkuyor. Korkuyor. Yahu Bir şey söyleyeyim. Buradaki çok güzel hanımefendilere, ablalarıma, kardeşlerime, başta olmak üzere büyüklerime, sevgili gençlere. Ya Allah mı? Allah aşkına, vallahi samimi. Benden korkulur mu ya? Benden korkulur mu? İnsan beni görence korkar mı? Ya beni gören bir yaşındaki çocuk kucağıma atlıyor. Anneler, babalar benim omuzumu, sırtımı sıvazlayıp dua ediyor. Mutlu oluyor. Ama bu korkuyor. Benden kim korkar? Millete yanlış yapan korkar, millete. Çünkü karşısında dimdik Ekrem İmamoğlu var. Bu millete çok yanlış yapmışsın ki korkun da çok büyük. Bize sözde suç icat ediyorlar. Yahu iki bin on dokuzdan beri burada çok değerli devletimizin geçmişine hizmet etmiş dostlarımız, büyüklerimiz, insanlarımız var. Bir belediyeye beş senede bin iki yüz soruşturma teftiş duydunuz mu? bin iki yüz. Yahu iki bin iki yüz yapsan ne olur? Dönelim geriye. on bir senede bulup buluşturduğunuz biri ahmak, biri bilmem ne davası demek de istemiyorum isimlerini. Açık bir şey söyleyeyim mi? iki bin on dörtten beri benim suçum var. Tek bir suçum var. Sandıkta yenilmeyen Ekrem İmamoğlu olmak. Bize buldukları esas suç bu. Bak, bu cümleleri aklına kazı. Bize, ben buradan söylüyorum Ekrem İmamoğlu olarak, size de söz veriyorum, namus sözü veriyorum. Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Bize yenilgiyi öğretemeyeceksin. Dört kere yaşattığım gibi bak, bu işareti biliyorsun. Dört kere yaşattığım gibi beşinci ve son yenilgiyi tadacak, evine gideceksin. Evine gideceksin.
Çok korkuyorlar. Bir sandık daha gelir diye. Çok korkuyorlar. O sandıkta karşısında olur mu diye. Ödleri patlıyor. Beni bertaraf etmeye çalışıyor. Yahu bir Ekrem'e bir şey olacakmış. Milyonlarca Ekrem var bu ülkede, milyonlarca. On milyonlarca. Seni istemeyen. Şimdi de şimdi de devleti yönetmeye, milletimize hizmet etmeye talip olduk diye bize yapmadıklarını bırakmıyor. Ekrem İmamoğlu olmadan seçime gireceksiniz. Milletin iradesini, sözünü tanımayacaksınız, öyle mi? Ne olacak biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Milletin tarihte görmediğiniz demokrasi tokadını yiyeceksiniz, demokrasi tokadını. Cevabını alacaksın. Yerine oturacaksın. Ne yapsan nafile. O sandık gelecek, millet seni o sandıkta evine gönderecek. Yıkılmadık, korkmadık, yorulmadık. Cesaretiniz varsa karşımıza çıkın. Bu kadar net. Milletin iradesi kararını versin. Bakın sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, ben kiminle dertleşeceğim? Tabii ki benim ailemle dertleşeceğim. Siz benim ailemsiniz. Ben sizin evladınızım. Ben sizin kardeşinizim, ağabeyinizim. yirmi üç Mart'ta önce Cumhuriyet Halk Partililer ayağa kalkacak. Ayağa kalkmaya hazır mıyız? Sonra bu umut dalga dalga büyüyecek ve iktidar olacağız. İktidar olmaya hazır mıyız? Devlete çöreklenmiş bir avuç insan kaybedecek, Türkiye kazanacak. Türkiye'ye kazandırmaya hazır mıyız? Güler yüzümüze yenilecekler. Temiz kalplerimize yenilecekler. Tevazumuza, hoşgörümüze yenilecekler. Sımsıcak kalbimize yenilecekler. seksen altı milyon insanın tamamına olan sevgimize yenilecekler. Sevginizi bu millete vermeye hazır mısınız?
yirmi üç Mart'ta tek bir bile fire vermeden oy kullanmaya hazır mıyız? Üyeleri sandığa taşımaya hazır mıyız? Hep birlikte ayağa kalkmaya hazır mıyız? Millet burada demeye hazır mıyız? Cumhuriyet Halk Partisi'ni başarıya ulaştırmaya hazır mıyız? Türkiye'yi kazandırmaya hazır mıyız? Yeter ki bizler enerjimizle, cesaretimizle, mertliğimizle bu millete daha da büyük umut olmayı başaralım. Yeter ki yalnızca ve yalnızca seçimi kazanmaya odaklanalım. Yeter ki bizler tam birlik ve dayanışma içinde olalım. Onun için hep diyorum ya, tekrar ediyorum. Kurtuluş yok tek başına. Haydi herkes yirmi üç Mart'ta sandık başına. Yolumuz açık olsun. Her şey çok güzel olsun. İzmir, her şey, her şey, her şey. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla.